Bugün elimizde IdeaPad Gaming bir tane notebook var. Şimdi bunun kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Bu kutu daha önceden açıldı. Yurtdışından geldi elimize şu anda. Şuradan şu şekilde açalım. Kutunun dışında herhangi bir şey yok. Sadece Lenovo yazısını görüyorsunuz. Burada bazı uyarılar var. Burada normal e, koli bandımız var. Onun dışında kutunun en üzerinde şey vardı. Bak bunu göstermek istiyorum. Şöyle. Kardeşim telefonunu sessiz al. <laughs> Görüyorsunuz burada Lenovo'nun bir tane bandrolü var. Bu bandrol yırtık olmaması gerekiyor. Eğer yırtıksa bilin ki kutu açılmıştır. Eğer öyle bir şey varsa iade edin tekrardan. Şimdi kutunun içerisinde başka bir şey yok. Hemen kutumuzu çıkartıyoruz. Buradan direkt bilgisayar çıktı. Kutunun başka içerisinde şurada adaptörümüz olması gerekiyor. Evet, güç kablosu. Adaptörümüzün kendisi burada. Bu adaptörü de bakacağız. Bunu da şöyle kenara koyduk. Kutunun içerisinden başka bir şey çıkmıyor. Evet. Şimdi bilgisayara geleceğiz. Bilgisayara gelmeden önce hemen bu güç kablomuzu, adaptörümüze bir bakalım. Adaptörümüze bakalım bize neler sunuyormuş. Onun dışında burada özelliklerini görüyorsunuz. Şöyle yakından aldığımız zaman güzel bir, yani standart bir adaptör değil. Gerçekten performanslı bir adaptör. Yani kolay bir şekilde bununla hızlı şarj edebilirsiniz notebook'unuzu. Tabii ki oyun notebook olduğunuzu unutmayın. Ondan çok adaptöre bağlı olacak diyelim. Şimdi bunu çıkartalım. Şuradan. Bunu da kenara attık. Evet, bunları da şöyle kenara attık. Tamam. Hı. Şimdi artık neye geliyoruz? En keyifli ana geliyoruz. Bilgisayarımızı çıkartıyoruz. Evet. Elimizde Lenovo'nun yeni serisi, IdeaPad serisi Gaming, yani oyun laptopu karşımızda duruyor. Laptopun önünü açmadan önce şöyle bir altına bakmak istiyorum. Altına baktığımız zaman e, normalde bunu Türkiye'den alırsanız burada bir T R T bandrolünü kesinlikle görürsünüz. Çünkü vergisidir, şudur budur, o tarz şeyler işlenmiş oluyor. Onun dışında bunun arkasında ekstra bir kendisine ait bir e, barkod okuyucu var ve burada havalandırmamızı görebiliyoruz. Sadece şu konumlarda havalandırma kısmını görüyoruz. Şu tarafa baktığımız zaman e, burada bir ne var? Burada bir ses hoparlör çıkışımız var. Aynen şu şekilde bir tane burada var. Yani iki tane yere doğru bakan bir hoparlör çıkışımız var. Bunu da test ederiz. Şöyle döndürdüğümüz zaman burada Lenovo yazısını görüyorsunuz.
Şu şekilde gösterelim. Şurada Lenovo yazısı var. Bunlar aydınlatmalı değil. Heh, arka tarafına baktığımız zaman burada bir IdeaPad Gaming e, yazısını konumlandırmışlar. Güzel duruyor, hoş duruyor. Şimdi artık notebook'umuzu açabiliriz, ön yüzünü. Şu şekilde açıyoruz. Bilgisayar açıldı. Evet, burada şu tarafa baktığımız zaman Intel Core i yedi onuncu nesil bir içerisinde işlemcinin olduğunu görüyoruz. on bin yedi yüz elli H bir işlemci var içerisinde. Nvidia'nın G T X bin altı yüz elli Ti e, ekran kartı var. Çok güçlü değil ama gerçekten yeterli olduğunu söyleyebiliriz bu ekran kartının. Mousepad'imize geldiğimiz zaman mousepad'in e, yani büyük değil, orta da değil, e, küçükten biraz büyük diyebiliriz yani. E, standart bir mousepad var. Tabii ki oyun laptopu. Oyun laptoplarında biz harici bir mouse kullanacağız zaten. Ondan dolayı küçük tuttuğunu söyleyebiliriz. Onun dışında klavyeye baktığınız zaman ilginizi çeken direkt ne olmuştur? Tabii ki de bir e, üzerinde Rusça yani Kiril alfabesini görüyorsunuz. Bu bilgisayar dediğim gibi yurt dışından geldi elimize ve sol tarafa baktığımız zaman burada IdeaPad Gaming e, yine mavi bir şekilde yazılmış logomuzu görüyorsunuz. Ekran parlaklığımızı biraz arttıralım. Ekran parlaklığını şu şekilde biraz arttıralım. Ekran parlaklığını da şu anda e, çekim aşamasında stüdyoda şu an elimizde çok fazla ışık var. Yani burada normal standartların üzerinde bir ışıklandırma sistemi kullanıyoruz. Ve ekranın da bu ışıklara rağmen gerçekten güzel bir sonuç verdiğini söyleyebiliriz. Yani bir kullanıcı deneyimi olarak gerçekten şu an ekran parlak bir şekilde duruyor. Çerçeve oranlarına baktığımız zaman hem şöyle yandan gösterelim. Hem şöyle yandan gösterdiğimiz zaman çerçevesinin e, kalın değil ince bir çerçeve yapısına sahip olduğunu görüyoruz. Ekrana baktığımız zaman şu şekilde ekranı e, üst tarafında webcam'in burada yerleştirilmiş olduğunu görüyoruz. Bu webcam'in yedi yüz yirmi p e, biliyorsunuz oyuncu laptoplarında, hatta e, oyuncu olmayan laptoplarda bile gerçekten webcam e, kullanımı kötü. Bakalım bir sesimizi de deneyelim. Bilgisayarın sesi şu anda bu şekil. Bunu da videoya eklerim bu arada.
Bunu da buraya eklemezsin.
O özellikle ekleyeceğim. Tam o, o saniye özellikle ekleyeceğim.
En sonunda.
<laughs> Yani iyi bir webcam kullanmıyorlar. Ama yine üzerinde webcam'in olduğunu söyleyebiliriz ve webcam'in üzerinde açma, kapama yani güvenlik önlemi olarak bir konumlandırma kilidi bulunuyor. Hemen onun yanında da mikrofon girişlerimizi görüyorsunuz. Sesimizi buradan alıyor. Egzoz çıkışları var arkadaşlar. Tam şu şekilde yukarı doğru çıkıyor. Kamerada onu gözüküyor mu onu bilmiyorum ama burada bütün egzoz çıkışları burada yer alıyor arkadaşlar. Şurada yukarıya doğru bir hava çıkışı var. Ben şu an elimi koyduğum zaman hissedebiliyorum. Ve söylemiş olduğum üzere şurada var bir de. Bir de burada var. Ee, egzoz çıkışları yer alıyor.
Böyle bir tasarıma gitmiş Lenovo. Bu şekilde. Bunun dışında bilgisayarı açtığımızda bu büyük ihtimalle yazılımsaldır diye tahmin ediyoruz. Bilgisayarı kapattık diyelim. Ekranı açtığımızda bilgisayar otomatik kendisi başlıyor. Ee, bunun yazılımsal olduğunu tahmin ediyorum. Eğer yazılımsal değilse de böyle bir şey biliyorsanız bunu da yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Bilgilendirebilirsiniz bizi. Bilgisayarın klavyesine baktığımız zaman aydınlatmalı bir klavye görüyoruz. Bu klavyenin aydınlatma sistemi tek bölgeli bir aydınlatma sistemi var. Yani e, kendisine has bir ışığı var. Işıkta yani bir kontrol merkezi üzerinden renklerini değiştirme vesaire gibi bir işlem yapamıyorsunuz. Şu şekilde ışığı ayarlayabiliyorsunuz. İşte şu şekilde kapatıyorsunuz. Şu şekilde kademeli olarak arttırıp kendi seviyenize göre arttırıp ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde bir klavyesinin olduğunu söyleyebiliriz. Şu tarz bir sesi var. Duyarsınız. Şu tarz bir sesi var. Yani e, çok sesli değil. Çok sessiz de değil. Ortalama bir sesinin olduğunu da söyleyebiliriz. Yani bir kütüphanede çalışırken insanları rahatsız etmeyecektir. Burada bir e, power açma tuşumuz var. Yani güç tuşumuz var. Güç tuşunun dışında ekstra bir tuş üzerinde yer almıyor. Mousepad'in üzerinde de harici bir tuş değil arkadaşlar. Normal. Şöyle ekranımızı kapattığımız zaman bir tane burada U S B çıkışımızı görüyorsunuz. Bir tane burada U S B çıkışımız var. Ve aynen şu şekilde döndürdüğümüz zaman burada bir H D M I çıkışımızı görüyorsunuz. Güç adaptörü çıkışımızı görüyorsunuz. Ve burada Type-C çıkışlarımız yer alıyor. Aynen şu şekilde baktığımız zaman burada da bir tane e, hem mikrofon hem de kulaklık için tek bir jack girişi yer alıyor. Ve burada bir tane daha U S B çıkışı görüyorsunuz. Yani toplamda iki tane U S B çıkışı var. İnternet kablosu da Ethernet de burada yer alıyor. Bu da yine şu şekilde kilitli bir konumda. Güzel. Bilgisayar genel tasarım özellikleri bunlardı. Yani şu anda Türkiye'de fiyatını ortalama on bir bin lira olduğunu zannediyorum. Öyle mi? on bir bin lira. Hatta bakalım, şu anda bakalım. İnternete bir bağlanalım. Vatanda e, normal şu andaki bu bilgisayara göre kıyasladığımız zaman işlemcisinin aynı, bütün özelliklerinin aynı. Sadece e, RAM'in sekiz gigabayt yerine Vatanda on altı gigabayt RAM ve S S D'nin bu bilgisayarda yüz yirmi sekiz olması, bu bilgisayarda interneti Vatanda olanın yüz, iki yüz elli altı gigabayt olması ve gerisi aynı. Toplam bilgisayar on iki buçuğa geliyor. Ee, yani şöyle bakarsak, bu özellikleri düşürürsek bu bilgisayarın on bir bin lira, on bir buçuk bin liraya falan geldiğini söyleyebiliriz. Ee, şu an elimizdeki bilgisayarın içerisindeki özelliklere baktığımız zaman İçerisindeki işlemci onuncu nesil bir işlemci. on bin yedi yüz elli H bir işlemcisi var. Nvidia'nın G T X bin altı yüz elli Ti ekran kartı var. dört gigabaytlık bir ekran kartı ama yenilenmiş bir ekran kartı olduğunu söyleyebiliriz. Ve e, içerisindeki RAM'e baktığımız zaman şu anda elimizdeki versiyonda sekiz gigabaytlık bir RAM var. Bunu e, arttırabilirsiniz. Tabii ki oyun bilgisayarı için sekiz gigabaytlık bir RAM günümüzde artık yeterli değil. Bunu tabii ki arttırmamız gerekiyor. Onun dışında elimizdeki versiyonda yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir S S D var. M iki versiyonlu bir S S D, yani SATA değil. Ve ekstra olarak bunun içerisinde bir terabaytlık H D D iki buçuk inçlik bir e, SATA hard diski yer alıyor. Ve bunları da tabii ki istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Klavyemize gelelim. Klavyemize şöyle yakından baktığımız zaman e, burada kapsulun üzerinde bir açma kapatma e, ışığı var. Bu güzel olmuş. Bunu çoğu firma artık yapmıyor. Ben niye yapmadıklarını anlamıyorum ama bu güzel olmuş. Onun dışında arkadaşlar burada bilgisayarın güç tuşu, ne bileyim e, numlock tuşu olsun, caps lock olsun ve bilgisayarın kapatma açma tuşu ile ilgili ekstra bir ibareler e, olması gerekiyor. Ama burada şöyle bir tasarıma gitmişler. Her bir tuşun üzerine e, kendi ışıklarını konumlandırmışlar. Caps Lock da var. Zaten power tuşumuz da var ve numlock tuşumuzda da burada açıp kapatma şeylerimizi görebiliyoruz. Genel olarak bilgisayarın özellikleri bunlar. Ekrana gelecek olursak ekranın yüz yirmi hertz destekli yenileme hızı olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu da oyun severler için mutlu edici bir e, seviye olduğunu söyleyebiliriz. yüz kırk dört olabilirdi ama yüz yirmi hertz kullanmışlar. Bu da iş görecektir. Şimdi genel bir sesini değerlendirelim. Sesini değerlendireceğiz dediydik. Şimdi biz genel olarak bir sesi değerlendirelim. Bilgisayarımız bize ses performansı olarak ne sunuyormuş? Bilgisayarın üzerine baktığınız zaman e, ses sertifikası ile ilgili bir ibare göremiyoruz. Monster'larda bunları görüyorduk veya diğer bilgisayarlarda da görebiliyoruz. Tabii ki e, bu ses sertifikaları olsun vesaire bunlar fiyat arttırdığını söylemem gerekiyor. Şimdi bir tane YouTube'dan telifsiz bir müzik açalım. Sesimizi, bilgisayarın sesimizi değerlendirelim. Yine hatırlatmam gerekiyor ki bu bilgisayarın üzerindeki mikrofonlar benim çekmiş olduğum e, mikrofonla siz bunu duyacaksınız. Bunun dışında arkadaşlar sizin evde kullanmış olduğunuz hoparlörlerden bu sesi duyacaksınız. Yani e, tabii ki de güvenli bir kaynak olmayacak ama biz bununla ilgili değerlendirmemizi yapacağız. Yani iyi veya kötü ile ilgili bir değerlendirmemizi tabii ki de sunacağız. Şimdi açalım. Şimdi sesinin kısık olduğunu görüyoruz. Şimdi arttıracağız. Buradan arttırdık. En son ayarı alacağız. yüzde ellilerde şu anda.
Şimdi şurada hoparlör kısmımız zaten açılışta göster. Şurada bir tane hoparlör kısmımız var ve aynen bir de şu tarafta hoparlörümüzün yer aldığını söyleyebiliriz. Toplam iki tane hoparlör kullanılıyor. Bunlar da e, çok güçlü bir hoparlör değil elbette ama yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Yani oturup bir film izlerken, ne bileyim bir oyun oynarken e, yine size güzel işler çıkartacaktır. Tabii ki oyun oynarken kulaklık takarsınız diye tahmin ediyorum. Biraz daha şöyle sesi dinlersek. Evet, e, ses performansı da böyleydi. Bence yeterli bir seviyede. Ha, şunu söylemek gerekiyor. Tabii ki de çok yüksek bir ses seviyesine sahip değil ama ortalama bir ses seviyesi olduğunu görüyoruz. Evet, bugünlük bir incelememizin daha sonuna gelmiş olalım. Eğer bu tarz inceleme videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bana bunu bildirebilir. Sorularınız varsa yorumlar kısmından bana bunu iletebilir. Ve Türkiye'nin en büyük bilim, teknoloji ve eğitim kanalı olma yolunda sizlerle beraber yürüyeceğimi unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.